Evet, sıradaki hissemiz arkadaşlar Osmen, Osmanlı Menkul. Ona bakacağız. Şimdi hemen check-up'ını yapalım arkadaşlar bu hissemizin de. Burada Osmen diye yazalım. Evet. Şimdi bu malın sahibi arkadaşlar zaten daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik. Osmanlı Menkul %66'sına sahip. Ak Yatırım, İş Yatırım, Vakıf Yatırım Fonları diyor. Burada Philip Kapital'i görüyorum. Yabancı olarak 0.83'te bir payı var. Çok da önemli değil. 27 Temmuz'dan bu yana para giriş çıkışında ufak bir para çıkışı var ama dediğim gibi o da çok önemli sayılmaz. Bugünkü fiyatı 27.62. Kimler almış? Vakıf, Garanti, Deniz, Oyak, Invest, As diyor arkadaşlar. 22 civarında maliyetlenmişler. Tabi bugünkü fiyatı birazdan grafikte de göstereceğim. Biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle bazı hisselerin pazarları değişti. Osmen alt pazardan ana pazara geçti. Dolayısıyla bugün onun primini yaşamış oldu. Osmanlı satış kısmındaymış 27 Temmuz'dan bugüne karşılaştırdığımızda. Çok bir lot değil ama ufak lotlar satmışlar arkadaşlar. Yani şu check-up'tan çok bir beklenti yok ama dünkü karardan sonra pazar değişikliğinden sonra bir hareket yapması zaten makul ve mantıklı. Yılbaşından bu yana %13 civarında bir prim kaybı var arkadaşlar. Geçen yıl bayağı bir prim yapmış. %600'ün üzerinde bir prim yapmış bu hisse. PD'si 3.97, FK'sı 7.53 Osmen'in. Son çeyrekte 40 milyon civarında kar açıklamış. Halka açıklığı %27 Osmen'de. Peki grafik bize ne anlatıyor arkadaşlar? Kayıtlı grafiğimiz vardı. Burada en önemli destek bölgemizin 23.94 bölgesi olduğunu zaten daha önce söylemiştik. Burada da yukarıda çok kuvvetli direncimizin 29.94-29.95 bölgesi olduğu da zaten ekranda görülüyor arkadaşlar bu direnç bölgesi. Tabi bugün gapli bir açılış aldı. Bu gap'i kapatacak mı kapatmayacak mı göreceğiz. Hareketin hacmi, bugünkü hacmi güzeldi arkadaşlar. Fena değildi. En azından diğer günlere nazaran daha güzeldi. Fakat işte bir sonraki güne gücü yetecek mi bunu yarından itibaren göreceğiz. Benim şahsi beklentimi soracak olursanız 23.94'ün üzerinde bir süre daha kalacağını düşünüyorum ama bu bu şekilde mi olur yoksa şu şekilde mi olur bunu bilemiyorum arkadaşlar. Ama şu bölgede biraz daha maliyetlenme yaşayabiliriz. 23.95'in altına artık kısa vadede ben düşüleceğini çok zannetmiyorum. Osmen'de zaten o bölgenin altına gelecek olursak da en aşağıda 21.66 çok kuvvetli desteğimiz olacaktır. Şu an kısa vadede zaten al konumunda ve pozitif.
Osmen. Bu nedenle 23.94'ün üzerinde kaldığı sürece de herhangi bir sorun gözükmüyor hissede. Tekrar 30'lu 35'leri bölgeleri görür mü? Bence görür. Fakat dediğim gibi bir süre daha eğer bu pazar değişikliğinden dolayı yarından itibaren ve ondan sonraki gün birkaç gün daha böyle tavan serisi devam edecek olursa o zaman arkadaşlar 30'lu bölgelere bir hareket başlamış olur diyebiliriz. Fakat ben şahsi beklentimi paylaşayım arkadaşlar. Şu bölgede şöyle bir hareket yapmasının daha muhtemel olduğunu söyleyeyim. Umarım biraz daha yukarı çıkmış olur Osmen'de. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar.